Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kümeler konusuna bir bakacağız. Aynı veya farklı cinsten nesneler topluluğuna küme denir demişiz arkadaşlar ve kümeler büyük harfle gösterilir. Mesela A kümesi dediğimizde bu bizim A'yı ne yapacağız? Büyük harfle yazmamız gerekir. Şimdi arkadaşlar küme dediğim aslında şu. Mesela neyi küme diye söyleyebiliriz? Sınıfımız mesela bizim. Sınıflarımız nedir? Bir kümedir. Yani ben ve yani veya siz ve arkadaşlarınızın olduğu bir topluluktur. Veya mesela sizin kalemlerinizin içinde ne var arkadaşlar? İşte kırmızı kaleminiz, renkli kalemleriniz, kurşun kaleminiz, silginiz. Mesela bunlar da nedir? Birlikte bir arada bir yerde olan nesneler topluluğudur. Bunlara da ne diyebilirsiniz? Küme belirtir diyebilirsiniz. Evet, yalnız küme belirtmesi için bazı özel cümlelerimiz var bizim. Sorularımızda çok karşımıza çıkıyor. Bir cümlenin küme belirtmesi için objektif, yani herkes tarafından aynı kabul edilen bir cümle olması gerekir diyormuşuz. Bu ne demek? Şimdi ondan küçük tek doğal sayılar nedir dediklerinde arkadaşlar ne gelecek tabii ki bizim aklımıza? Herkesin aklına aslında 1, 3, 5, 7 ve 9 gelecektir. Bakın herkesin aklına bu sayılar geleceği için evet bu cümle bir küme belirtir diyoruz. Veya 0 ile 10 arasındaki 15 arasındaki asal sayılar dediğinde 2, 3, 5, 7, 11 ve 13 gelecektir. Herkesin aklına yine bu geleceği için arkadaşlar ne diyoruz? Evet küme belirtir diyoruz. Haftanın günleri dediğinde yine aynı şekilde pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma cevabını verecekleri için evet küme belirtir diyorsunuz. Bazı şehirler dediğinde, şimdi arkadaşlar bazı şehirler dediğinde hangi şehirler? Bana göre mesela bu Adana, Ankara, Rize, Trabzon'dur veya size göre Isparta, İzmir, İstanbul, Eskişehir'dir. Bakın herkese göre bir farklılık meydana geldiği için ne diyorum? Bazı şehirler, yani bazı ifadesinin olduğu cümleler veya kelime toplulukları küme belirtmez diyoruz. Bir sınıftaki güzel kızlar. Şimdi güzel kızlar ama neye göre güzel? Bana göre mesela bir kız güzelken arkadaşıma göre o kız mesela güzel olmayabilir. Bu da bir değişkenlik göstereceği için arkadaşlar ne yapıyoruz?
Küme belirtmez diyorsunuz. Başarılı yüzücüler veya başarılı öğrenciler. Mesela burada da başarı derken neyi önemsiyorum? Yani belli bir puanın üzerinde deseydi evet o zaman olurdu. Veya mesela yüzücüler için deseydi ki işte bir havuzu bir dakikada yüzebilen yüzücüler deseydi evet mesela bu da bir kriter olurdu. Ancak burada sadece başarılı dediği için bu başarıyı ben neye göre aldığımı bilmediğim için arkadaşlar buna da nedir? Küme belirtmez diyorsunuz. Evet, kümelerin gösterim halleri var. Hemen bir bakalım. 3 farklı gösterim yöntemimiz var arkadaşlar. Liste yöntemi, ortak özellik yöntemi ve Venn şeması yöntemi diyoruz. Liste yöntemi bir kümede bulunan elemanların küme parantezi içerisine aralarına virgül koyarak gösterilmesi. Mesela burada arkadaşlar A kümesi, A kümesinde neler varmış? 1, 2, 3, 4, 5. Bakın bu dalgalı parantez de deniyor mesela. Siz öyle de yapabilirsiniz. Yalnız küme parantezidir. İçerisine bu elemanları yani nesneler aralarına virgül koyarak yazıldığında liste yöntemi oluyor. Ortak özellik de mesela bir kümede olan elemanların ortak özellikleri ne? Ona göre yazılması. Mesela arkadaşlar şu yan tarafa baktığımda 1, 2, 3, 4, 5 vardı. Ben bunları nasıl daha farklı şekilde söyleyebilirim? Şu şekilde söyleyebilirsiniz. 6'dan küçük sayma sayıları dediğimde herkesin aklına ne gelecektir? 1, 2, 3, 4 ve 5 gelecektir. Ha ne yaptım? Ben bunları ortak özellik yöntemiyle de belirttim diyebilirsiniz. Aynı şekilde Venn şeması yöntemi de arkadaşlar bir kümenin elemanlarının kapalı bir geometrik şekil içerisinde yanına nokta koyularak yazılmış halde görüyorsunuz. Bu genelde yuvarlak veya oval kullanılıyor arkadaşlar ama kare, üçgen, dikdörtgen şeklinde fark etmez. Önemli olan kapalı bir geometrik şeklin olması. İçeriye de elemanları koyduğumda kesinlikle ne yapıyorum? Yanına nokta koyarak koyuyorsunuz. Yani sanki bir panoya bunları sabitlermiş gibi koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve kesinlikle kümemin üzerinde kümemin ismi büyük harf ile ne yapılmış olacak? Gösterilmiş olacak diyoruz. Hemen bir bakalım mesela burada bana ne verilmiş örnek. Diyor ki mesela burada B kümesi gösterilmiş. B kümesini ortak özellik ve Venn şeması ile gösterelim. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken ne? B kümesinin içerisinde hangi elemanlar var? Hangi nesneler var? Diyor ki A, E, I, I, O, Ö, U, Ü varmış. He. O zaman ben mesela bunların ortak özelliklerini nasıl belirlerim? Bu bana verilen harf gördüğünüz gibi harfler nasıl harfler arkadaşlar?
Evet, şunu dermiş gibisiniz. Alfabemizdeki sesli harfler. Aynen öyle arkadaşlar. Bakın hepsi alfabemizdeki sesli harfler diye bunları ne yapabilirim? Ortak özelliklerini yazabilirim ve ortak özellik yöntemiyle gösterebilirim dersiniz. Venn şeması yöntemiyle de bakın B yazdım. Herhangi bir geometrik şekil yaptım. Şöyle biraz yamuk oldu, kusura bakmayın. Ve bunları ne yapıyorum? Yanına nokta koyarak hepsini bu geometrik şeklin içerisine yazıyorum diyorsunuz. Evet, bu şekilde de ne yapmış oldum? Venn şeması ile de göstermiş olduk diyoruz. Evet arkadaşlar, kümelerle ilgili burada bilmemiz gereken birkaç tane şey var. Mesela elemanıdır, elemanı değildir olayı var. Bir kümenin içerisinde bulunan nesneler bu kümenin elemanıdır arkadaşlar. Veya bir kümenin elemanı olmayan nesneler de elemanı değildir. Bunu hangi sembole gösteriyor? Şöyle arkadaşlar, köşeli değil ama yuvarlak bir E sembolü ile ne yapıyorsunuz? Büyük E sembolü ile gösterebiliyorsunuz. Mesela A kümesinde ne varmış burada? 3, 5, 7 ve 9. O zaman bakın 3 elemanı A'da var mı? Evet var. Varsa ne yapıyorum? Burada elemanıdır diye ne yapıyorsunuz? Elemanıdır. Yani şunu demiş oluyorsunuz. 3 elemanıdır A'nın demiş oluyorsunuz arkadaşlar. Evet, mesela 5 elemanı mı A'nın? Evet, elemanıdır. Hemen yine bu yuvarlak büyük E'mi koyuyorum. Peki 10 elemanı mı arkadaşlar? Hemen bakıyorum. A kümesinde öyle bir eleman yok. O zaman elemanı değildir diye şöyle üzerine çizgi koyduğunuzda arkadaşlar bunu ne demiş oluyorsunuz? Elemanı değildir demiş oluyorsunuz diyoruz. Ve şunu unutmayın. Bir kümede bir elemandan sadece bir tane bulunur. Yani eğer arkadaşlar bana şöyle bir şey yazmam istenirse, yani D kümesi matematik kelimesini oluşturan harflerdir derse ve ben bu harfleri yazmak istesem, mesela D kümesini yazmak istiyorum. Şöyle yazdığımda bakın her harfi bir kere kullanacağım. M, A, T, E. Bakın tekrar M ve A ve T'yi kullanmıyorum. I ve K harflerini kullandım arkadaşlar. Bakın sadece normalde matematik kelimesi 9 harfli bir kelime iken bunu oluşturan harflerin kümesini ben kaç olarak buldum? 6 olarak buldum. Neden? Çünkü birbirini tekrar eden kelimeler vardı. Yalnız şurada belirtmek istiyorum arkadaşlar. Eğer mesela şöyle bir kümede büyüklü küçüklü aynı küme aynı harften olabilir. Bu harfler için özel bir halimizdir. Mesela bir E kümesi diyeyim. Bu E kümesinin içinde A harfinin küçük hali veya büyük hali birer tane olacak şekilde arkadaşlar ne yapabilir? Yazılabilir. Aynı şekilde mesela T'nin de bu şekilde yazılabilir. Yalnız iki tane küçük A veya iki tane büyük A şeklinde ne yapamıyoruz? Bunları yazamıyoruz. Dikkat edelim. Evet, bir kümenin eleman sayısı. Hemen şöyle bir bakıyoruz. Kümenin eleman sayımız neyi ifade ediyormuş? Bir kümenin eleman sayısı o kümede kaç tane eleman olduğunu belirtir. Ve A kümesinin eleman sayısı, bakın arkadaşlar, A'yı parantez içine alıyorum ve yanına küçük bir S koyarak gösterebiliyorum. Mesela A kümesi vermişler. İçindeki elemanlar 1, 2, üçgen ve 10 var. Yani kaç tane elemanı var arkadaşlar? Bakın A kümesinin eleman sayısı 4'tür diyerek bunu da sembolle kısaltılmış halini gösterebiliyorsunuz. Evet, elemanı olmayan kümelere boş küme denir diyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi şu yuvarlağın üzerinde çizgi veya iki tane küme parantezi, içerisi boş olan küme paranteziyle de ne yapabiliyoruz? Gösterebiliyoruz. Mesela ondan büyük çift asal sayılar. Arkadaşlar çift olan asal sayım benim sadece bir tane değil miydi? Neydi o da? 2 idi değil mi? 2'den başka çift asal sayım var mı? Hayır, yok. O zaman ne yapıyoruz? Bu C'nin içine koyacağım herhangi bir eleman yoktur diyorum. Yani C bir boş kümedir diyorsunuz. Veya arkadaşlar şu şekilde de ne yapabilirsiniz? Gösterebilirsiniz. Hemen bir bakalım. E haftanın P ile başlayan günleri. O zaman hemen yazayım hangi günlerim var? Pazartesi, Perşembe ve pazar var değil mi arkadaşlar? Evet, 3 tane. O zaman E kümesinin eleman sayısı nedir arkadaşlar? 3'tür dersiniz. Veya mesela ben şurada yeni bir tane örnek yazmak istiyorum. Bir tane K kümesi var mesela. Dediler ki uçan balıklar.
Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu küme belirtmez. Hayır arkadaşlar, bu küme belirtir. Ama nasıl küme belirtir? Boş bir küme belirtir. Uçan balık var mı arkadaşlar? Yok. Bakın ama herkes buna yok diyecek. Yani herkes tarafından bu ne olarak algılanacak arkadaşlar? Boş küme olarak algılanacak. O yüzden o zaman K kümesine ben ne derim? Şöyle bir boş küme ifade eder dersiniz veya işte iki tane küme parantezi ile de gösterebilirsiniz diyoruz. Evet, gel gelelim kümelerde işlemlerimize. Kümelerde işlemler arkadaşlar kesişim ve bileşim olarak adlandırılmış. Başka aslında işlemlerimiz de vardı ama sizin seviyenizde kümeleri sadece bu kadar şeklinde alıyorlar. İlk önce kesişimi göstermek istiyorum size. Daha basittir. Kesişimden yola çıkarak bileşimi anlamak daha kolay olabilir. Hemen şöyle bakıyorum. Kümelerde kesişim. Kesişim demek arkadaşlar verilen kümelerin elemanlarından ortak olanlarının oluşturduğu küme kesişim kümesidir. Yani aslında bana bu sefer birden fazla küme veriliyor ve bu kümeler arasında da ortak olanları tespit etmem isteniyor arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir baktığımda ve bakın bu ters şöyle yuvarlak büyük neymiş gibi sembolümüz de var. Bu şekilde ne yapabiliyoruz? Gösterebiliyoruz. Bana A ve B olarak iki tane küme verilmiş olsun. Bakın A'nın içerisinde 1, 3, 5, 7, 9 var. B'nin içerisinde 2, 3, 4, 5, 6 var. Ve bunların kesişim kümesini yazmam isteniyor. Kesişim neydi? Ortak olan elemanlardı. O zaman arkadaşlar hemen ortak olanları şöyle tespit ediyorum. Evet, ortak olanları şöyle bir yazdım. O zaman A kesişim B'yi şöyle bir yazarsam ben. Nedir ortak olanlar? Evet, 3 ve 5'tir arkadaşlar, değil mi? Aynen öyle. 3 ve 5 şeklinde yazabilirsiniz. Ve arkadaşlar bunları mesela Venn şeması halinde göstermemi isteseler benden. Şöyle gösterebilirsiniz. Bakın, eğer bunların bir ortak hali varsa, ortak kesişimi varsa iç içe geçmiş şöyle iki tane yuvarlak çizebilirsiniz. Ve bir tanesine A dedim, bir tanesine B dedim. Önce kesişimleri belirlemek daha kolaydır. Mesela şu İç içe geçmiş alan arkadaşlar aslında kesişim bölgesidir. Buraya ben hemen ne yapacağım? Kesişim elemanlarını yazacağım. Yani neydi? 3 ve 5 şeklinde hemen bunları koydum. Peki A'da başka neler kaldı? 1, 7 ve 9 kaldı. Bakın kesişim dışında A'da kalan bölgeye de 1, 7 ve 9'u ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yerleştiriyorsunuz. Yine aynı şekilde arkadaşlar ne yapıyoruz? B kümesinin de elemanları olup ancak kesişimde olmayanları da B'nin tarafına ne yapıyoruz? Hemen yazıyoruz. Yani 2, 2, 4 ve 6'yı yanlarına nokta koyarak da buraya kümeye hemen ne yapıyorsunuz? İşleyebiliyorsunuz. Ve Venn şeması halinde de bu şekilde gösterebiliyoruz. Evet, ortak elemanı olmayan kümeler ayrık kümelerdir denmiş arkadaşlar. Şimdi bakıyorum mesela D ile E arasında herhangi bir ortak eleman var mı? Bakıyorsunuz 3 yok, 5 herhangi bir şekilde yok, 9 da yok veya E'nin buradaki elemanlarından herhangi bir tanesi yok. O zaman arkadaşlar şunu söylüyorsunuz. D kesişim E boş kümedir diyorsunuz veya aynı şekilde şöyle de ne yapabilirsiniz? Gösterebilirsiniz arkadaşlar. Yani D ve E ayrık kümelerdir diyebilirsiniz. Şimdi aynı şekilde mesela bazı sorularda işte D ve E kümesi ayrık kümeler olduğuna göre diye söyler. Ayrık küme duyduğunuzda o zaman ben ne bileceğim arkadaşlar? Ortak elemanı yoktur diye ne yapacaksınız? Bileceksiniz. Evet, hemen şurada mesela Venn şeması verilmiş. Ve bunu ne isteniyor? Büyük ihtimal liste yöntemiyle göstermemizi isteniyor arkadaşlar. Şimdi K kesişim L'yi hemen şöyle bakıyorum. Tabii ki bu Venn şemasında gösterilmiş olan ne yapıyorum? İkisinin de kesiştiği ortak alanı neresi arkadaşlar? Şu bölge değil mi? Kesişim bölgemiz budur. O zaman hemen ne yapıyorsunuz? Yazıyorsunuz. K kesişim L. Şöyle parantezimi açtım. B virgül üçgen halinde ne yapabiliyorsunuz? Hemen yazabiliyorsunuz diyoruz. Evet. Bir diğer kümelerde işlemimiz de arkadaşlar bileşim, birleşim işlemidir. Kümelerde birleşim ne demek? Verilen kümelerin bütün elemanlarından oluşan kümelere birleşim Kümesi denir diyorsunuz. Ve az önceki kesişim sembolünün tam tersi haliyle ne yapılıyor arkadaşlar? Bakın şöyle yukarıya doğru büyük U halinde gösteriliyor diyebilirsiniz. Evet, birleşim kümelerinde her bir eleman bir kere yazılır. Kümelerde zaten bütün elemanlar hep bir kere yazılıyordu. Bu birleşim de olsa, kesişim de olsa arkadaşlar önemli değil. Elemanlar, aynı türden olan elemanlar her zaman bir kere yazılır diyorsunuz ve bakalım bunlarla ilgili durumlarımız nelermiş. Evet. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir sorularımıza bir bakalım. Ne gibi sorular karşımıza çıkıyormuş kümelerle alakalı? Birleşim ve kesişimin ne olduğunu az çok öğrendik. Şimdi diyor ki A ve B kümelerimiz var, liste yöntemiyle göstermiş. Bunlara ait hem kesişim kümesini hem birleşim kümesini yazmamızı istiyor. Aynı zamanda birleşimin de eleman sayısını yazmamız isteniyor arkadaşlar. Ekstra bir şeyleri de yazabiliriz bunlarla alakalı. Şimdi baktığımızda A ve B'de olan herhangi bir ortak eleman var mı? Bakıyorum A, B, C'de C, D var değil mi arkadaşlar ortak olarak? İki tane ne oldu? Ortak elemana sahip oldu. O zaman A kesişim B'yi liste yöntemiyle gösterirsem ben C ve D yazmam yeterli midir? Evet, yeterlidir. Ve hatta şöyle de göstereyim. A kesişim B'nin eleman sayısı 2'dir diye de ne dersiniz arkadaşlar? Gösterebilirsiniz. Birleşimi yazmam isteniyor arkadaşlar. Şimdi birleşim yazarken nasıl yazıyorum? Burası önemli. Burada arkadaşlar bakın ne dedik bir önceki notumuzda? Birleşim kümelerinde elemanlar da birer kere yazılır. Şimdi siz A'nın elemanlarını yazdınız diyelim. A, B, C, D diye. B'nin elemanlarını da yazdınız C, D, E, F, G diye. C ile D'yi iki kere yazmış olmuyor musunuz arkadaşlar? Burada ne oluyor? Bir yanlışlık oluyor. O zaman ne yapıyorum? Kesişim kümesindeki elemanları birer defa yazıyorsunuz. Yani mesela diyelim ki A ile B'nin elemanlarını yan yana getirmek istediniz ve A, B, C, D'yi yazdınız. Burada ortak olan neydi? C ve D değil mi? O zaman B'de tekrar C ve D'yi ne yapmayacaksınız? Yazmayacaksınız. Geri kalanları yazacaksınız. E, F ve G'yi yazıp kümemizi kapatacaksınız. Şimdi baktığınızda arkadaşlar kaç tane o zaman elemanı oluyor bu birleşim kümesinin? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 şeklinde. Evet, gördüğünüz gibi ne olur?
Eleman sayısını tespit edebilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey de yapmak istiyorum. A'nın eleman sayısı neydi? 4'tü. B'nin eleman sayısı neydi? 5'ti. Normalde bunlar bir araya geldiğinde hocam 9 tane elemanı olması lazım birleşiminin demeniz lazımken neye düştü arkadaşlar? 7'ye düştü. Peki 7 olmasının sebebi ne? Sebebi şu arkadaşlar. İkisinde ortak olan o iki tane elemanın birer defa yazılması. Şimdi normalde ayrı ayrı, burada da iki tanesi var, burada da iki tanesi var. Ama yazarken ne yapıyorum? O bir taraftaki 2'yi önemsemiyorum. Yani eksiltmiş oluyorsunuz. Yani şu notumuz arkadaşlar önemli bir nottur. Tekrar zaten size söyleyeceğiz. Evet, devam edelim diğer bir örneğimize. Şimdi bazen de kümelerde arkadaşlar size bir tanesi liste yöntemiyle, bir tanesi ortak özellik yöntemiyle halinde verilebilir. Yani mesela K kış mevsimi ayları. Yani ben burada tekrar yazacağım K'nın ne demek istediğini. Aralık, Ocak ve Şubat demek istiyormuş demek ki diyeceğim. Sonra L'yi zaten liste yöntemiyle vermiş ve bunların kesişim ve birleşim kümelerini Venn şemasıyla gösterin demiş ve eleman sayılarını da yazın demiş. Olur, güzel, yapalım. Şimdi arkadaşlar Venn şemasıyla gösterirsem öncelikle şunu göstermek istiyorum. Bunların kesişim kümesi var mı? Ona göre çünkü iç içe çizeceğim veya ayrı ayrı çizeceğim. Bakıyorum. Evet, bakın Ocak ayı gördüğünüz gibi nedir arkadaşlar? Bunların ortak olan elemanıdır dersiniz. Ve şöyle iç içe olacak şekilde iki tane K ve L şeklinde Venn şemasını ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Çiziyorsunuz. Ve mesela kesişim yerine ne koyuyorum? Ortak olan Ocak ayını koyuyorum. K'da başka ne kaldı? Aralık ve Şubat kaldı. Bunları da bu K tarafına yazıyorum arkadaşlar. L'de ne kaldı? Mart, Nisan ve Haziran kaldı. Bunları da L tarafına ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yazıyorsunuz. Kesişimlerin eleman sayısı neymiş? 1. Toplam eleman sayısı ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi arkadaşlar normalde K'nın eleman sayısı neydi?
3 olarak buldum. L'nin eleman sayısı neydi? 4'tü. Şimdi normalde bunlar ayrı olsa, ayrı ayrı olsa, kesişimleri olmasa toplamları ne olarak bulursunuz arkadaşlar? Birleşim kümesinin eleman sayısını 7 olarak bulursunuz. Ama bu bir tanesi arkadaşlar ikisinde de olduğu için ve ben birleşimde bu bir taneyi görmezlikten geldiğim için ne yapıyorum? 6'ya düşüyor. Yani birleşim kümesinin eleman sayısı bu kümelerin eleman sayısının toplamlarından eğer varsa kesişimlerinin bir tane çıkarılması şeklinde ne yapılır arkadaşlar? Bulunabilir diyorsunuz. Evet. Hemen şöyle bir kümelerle ilgili ne gibi sorular karşımıza geliyor bir bakalım. Tablo halinde verilebilir arkadaşlar, dikkat edelim. Diyor ki işte kız ve erkekler var. Aynı şekilde bunlar sarışın ve esmer halinde de sınıflandırılmış. Mesela ne diyor? Hem sarışın hem kız bireylerin sayısı. Tablodan bunları okuyabilirsiniz. Hem sarışın hem kız. Bakın nerede kesiştiği? 5'te, o zaman 5 değil mi? Mesela bunu şöyle yapsam, hem sarışın hem de kız desem şöyle kesişim kümesi olarak ne yapabilirsiniz? Gösterebilirsiniz. Veya sarışınlar ile erkeklerin birleşiminin eleman sayısı. Güzel. Şimdi arkadaşlar sarışınlar kaç kişi? Şöyle baktığında hem kız hem erkek olarak nedir? 2. Pardon 12 değil mi? Peki erkekler kaç kişi? Erkekler. Şöyle büyük E ile yine gösterelim. Hatta E1 diyebilirsiniz çünkü esmerler de varmış. Erkekler kaç kişi arkadaşlar? 7 ve 4'ün toplamından 11 kişi. Peki hem sarışın hem erkek olan bir grubun var mı? Bakıyorum hem sarışın hem erkek olan. Evet hocam var. Yani şöyle bir kesişim yaptığınızda 7 buluyorsunuz. Ha, kesişimleri de var. O zaman bunun bileşiminin eleman sayısı. Bakın çünkü bana burada ne diyor? Bileşimden bahsediyor. Eleman sayısı ne olması lazım? Sarışınların eleman sayısıyla erkeklerin eleman sayısının toplamından bir tane kesişimleri ne yapacaksınız? Çıkartacaksınız. Yani 23'ten 7 çıkarttığınızda arkadaşlar 16 olarak birleşim kümesini bulmuş olacaksınız diyoruz. Bu da şu yukarıdaki notumuzdan faydalandığımız bir soru. Güzel bir soru arkadaşlar. Evet. Şöyle baktığımızda diyor ki bir toplulukta Hangi hayvanları sevdikleri konulu anket yapılmıştır bireylere? 15 kişi köpekleri, 12 kişi kedileri, 4 kişi hem köpek hem de kedileri sevdiğini belirttiğine göre kaç kişi ankete katılmıştır diyor. Şimdi köpekleri sevenler de ayrı bir şekilde belirlenmiş. Kedileri sevenler de 4 de bunların her ikisinde de var. Ancak hangi kişi, kaç kişi ankete katılmıştı dediklerinde aslında arkadaşlar bunların birleşiminden bahsediyor. Birleşim kümesi. Ve birleşim kümesinde arkadaşlar ne yapıyorduk? Bakın ayrı ayrı olan kümelerden bir tane ortak olanı çıkartıyorduk. Ayrı ayrı olanları toplayıp bir tane ortak olanı çıkarttığımda 27 eksi 4'ten 23 kişi ankete katılmıştır diyebilirsiniz. Bu gibi sorular da kesinlikle karşımıza gelecektir arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuşuzdur. İyi çalışmalar.